Latin Amerika'nın en büyük yatırım bankalarından biri olan B T G Pactual, bankanın kripto platformu M Y N T aracılığıyla dolar destekli bir stabil coin çıkardı. B T G Pactual'ın salı günkü duyurusunda, B T G Dol'un bir bankanın çıkardığı dünyanın ilk dolar destekli stabil coin'i olduğu belirtildi. Sao Paulo merkezli banka, bu stabil coin'in müşterilere, kaynaklarının bir kısmını basit, verimli ve güvenli bir şekilde dolarize etme fırsatı sunduğunu söyledi. B T G Dol, bankanın iki bin yirmi bir yılında piyasaya sürdüğü ve şu anda yirmi iki kripto parayı destekleyen kripto uygulaması Mint'te yüz realden, yirmi dolar, başlayan fiyatlarla satın alınabilmekte. Bitcoin ve Ether gibi kripto paraların aksine stabil coinler, itibari paralar gibi geleneksel finansal varlıklara sabitlenir. Bu varlık genellikle A B D doları olur. Bu şekilde yatırımcılara ve traderlara, çoğu kripto parada alışılagelmiş olan istikrarsızlığa tamamıyla maruz kalmadan paralarını dijital varlık ekosisteminde tutma fırsatı veriliyor. CoinMarketCap verilerine göre, otuz dokuz milyar dolar olan yirmi dört saatlik işlem hacmiyle birlikte stabil coinlerin piyasa değeri yaklaşık yüz otuz üç milyar dolar seviyesinde seyrediyor. U S D T ve U S D C gibi en büyük stabil coinler, özel şirketler tarafından çıkarılıyor ve bu kapsamda, özellikle geçen yılki algoritmik stabil coin U S T'nin çöküşünden bu yana artan düzenleyici denetlemelerine tabi tutuluyor.